Heh. Evet muhtarım.
Şimdi bu alttaki mahallemiz Cevizlik Mahallesi.
Heh.
Hani söylemiştik ya, köyümüzün üç tane mahallesi var.
Mahallesi var.
Bak, birisi Cevizlik Mahallesi, birisi Panakot Mahallesi, birisi de Kürtler Mahallesi yukarıki.
Heh.
Şimdi heh, şimdi araziye dönelim.
Şimdi dönelim araziye.
Şu gördüğün e, arazi devam ediyor. Orası Sivri, aşağısı Zımak bölgesi.
Hı.
Buranın burada suyumuz olsa oraya gitse bağ üzümü olur.
Evet.
Bak bağ üzümü, asma üzüm değil. Bağ üzümü de olur. O, o kadar bir kuvvetli bir arazisi var.
Bağ üzümü de olur. Evet.
E, bu orta bölge Kulat bölgesi, şey e, Oyuklar bölgesi.
Şimdi şu gördüğümüz arazi tamamen Darıcı'ya ait.
Tamamen Darıca'ya ait.
Tamamen Darıcı'ya ait.
Hepsine bu tarafa dönüyoruz.
Bu tarafa dön muhtarım.
Burası da şey e, yine tamamen köye ait oluyor.
Heh.
Korukluk, buranın ismi de Korukluk bölgesi deniyor.
Evet.
Şu hayvanların olduğu yer.
Evet.
Ta şu taşın oraya değil, devam ediyor.
Devam ediyor.
Sınırımız Çakır şey Taşburun.
Taş vurun. He. Taş vurun.
Oradan iniyor bak aşağı çaya. Çayda bizim değirmenimiz var. Köyümüze ait o Yoncal yok şimdi bu anda çalışmıyor.
Çalışır vaziyette mi?
Arazisi tabii tabii yeri meri her şeyi var.
Ama aktif. He.
Ya bizim köyün tapusuna ait.
Anladım.
Ana on sekiz dönüm arazi var orada köyümüze ait. Yani değirmeniyle.
Muhtarım toplam toplam kaç dönüm araziniz var ya sizin?
Şimdi çok büyük.
Çok büyük.
Çok büyük yani.
Allah bilir bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz.
Tabii.
Çok büyük. Aşırı derecede büyük.
Çok büyük, çok büyük. Yani şu araziye su verilirse ben düşünemiyorum ya.
Ya, ya mümkün. Yani düşün ki bak evet bak susuz olduğu haldeki bu yeşillik, bu ağaçlık, bu bitkisel bu varsa demek ki bunun su olduğu zaman da düşünemeyiz bunu.
Şimdi klima bölgesinde böyle bir arazi
Yani her çeşit bak meyvesinden, cevizinden, elmasından, armudundan, kuşlarından ama görüyorsun.
düşünemeyiz, evet. İnşallah, inşallah muhtarım senin bu e, şeyini, e, feryadını duyarlar. İnşallah bu feryadını duysunlar.
İnşallah temennim o, temennim o.
Yani
Ya ben şahsıma değil köyüm için bir şeyler yapmak istiyorum.
evet.
Birileri arkamızdan
İnşallah bu feryadını duyarlar. Yani gerçekten muhtarım, e, kardeş ben Yoncalı'nın muhtarı olsam sana o suyu veririm ya.
ah
Veririm o suyu ya.
ced, ceddin cibil, cibiliyeti bak
Neymiş ya? Aa, hacı da verdi tarlayı.
Dedim ben bak ya dedim ya.
böyle kaç tanesi verir?
Hacı da verdi tarlayı.
Ya, ya böyle en az bu köyün tamamı çıkar.
Allah Allah.
Bak sana ne diyorum, tarlasını, malını, hayvanını verecek insan.
Verecek insanlar var.
Ya
Yoncalı, bunu bir düşünün.
He.
Bunu bir düşünün kardeş. Bak bu, bu önemli. Bunu bir düşünün. Gözünüzü seveyim. Verin bunlara şu dereye boşa giden suyu verin bir.
ya bir, ya bir de ya bir de komşuluk hakkımız var ya.
Komşuluk hakkı da var.
Ya ne diyorsun ya? Mevla'nın indinde komşuluk hakkımız var.
Peki. Şuradan noktayı koyalım. Gerçekten bura. Gel buraya. Gel seni de bir dinleyelim.
Köyümüzde yetişen bitkilerden bak.
Gel buraya.
Kantron yağı yapıyorum.
Allah razı olsun, haneni açtın bize.
Ne ya?
Kantron yağı yapıyorum.
Bak bak.
Ee,
Şunları da çek.
bu nedir böyle?
Köyümüzde yetişen
Kantron. Kantron yağı yapıyoruz böyle. Bu daha yeni koydum, o yapılmış.
Allah, ne de kullanıyoruz bunu?
Babamda yaraları var, yataklı hasta.
He.
Yatalak, yatalak hastalarda
ya Engin şu arı
Sedef mi?
Hayır hayır. Yatalak hasta,
devamlı yatıyor ya.
Tamam.
Engin şu arı
egzamada, ağrı kesicilerinde, yara kapartıcı bunlar.
Hay e, şey e, yara kapatıcı.
Bunun orada bir şey yok ama.
Ya, kantron
Neyden yapıyorsunuz?
Bir şey yok.
otu.
Ha bu şey ya.
Kan kantron otu.
Kantron, sarı kantron, sarı kantron.
He.
Ha sancak yani.
E sizde tıp tıp uzmanlığı da var desene.
Ee,
Bak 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 bak.
Ha bir bunlar.
Şunlara.
Abi çıkarmış çıkarmış onlar.
<clears throat>
Evet. Bunların sancağı yok.
ısırdı demek.
Batırır çıkarır yani.
Ona arı mı kaldı? Ağaçın eşik arası kalktı ense.
E peki bu niye böyle, ha kendi suyundan mı böyle kır, kırmızılaştı?
evet, bu olmuş halı.
Tabii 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 tabii.
O daha yeni yapmış.
Daha olacak peki.
Yaraları kapatıyor bu.
Yaraları kapartıyor.
Ee, yani ilaç için bir numaralı.
Evet öyle görünüyor.
Ee, bunda da on üç çeşit meyve, alıç, kuşburnu, armut, yaban armudu, yaban
Marmeleti.
Marmelat.
armudu babam için
Evet.
on üç çeşit.
yediriyorum. on üç çeşit.
Bunu nasıl yaptınız ki?
Siyah üzüm, o konserve.
He.
Siyah üzüm, beyaz üzüm, yaban elması, doğru elma, armut, kırmızı aluç, sarı aluç.
Hepsi karışık.
Yani öyle.
Av karşıya bir geçsene.
Sana bunu <laughs> şimdi
Yok hiç. <laughs>
<laughs> Şimdi
şimdi sen söyle, ben tercümanlık yapayım. <laughs>
Bak
yahu dur saysın, o kameradan heyecanlanıyor.
Tamam sen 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 say say.
Ben bile tutum ha.
Ha.
De say.
Sarı alıç, kırmızı alıç, has alıç, yaban elması, normal elma, bağ armudu, yaban armudu, siyah üzüm.
Ha. Ka karışımı.
Onlarla marmelat yaptım. Karışımda marmelat yaptım. Babama yediriyorum böyle.
Bacı şimdi buraya ben baktım, burada sen nasıl seçtin o hepsini okudun oradan?
Kendi kendi yaptı onu.
Okudu, ben yapmıştım, ben yapmıştım.
İçinden fark ediyorsun.
Yo, yapmıştım.
Yok, kendi yaptı onu.
Oh.
Kendi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O da işin latifesi.
Ya anladım.
Vallahi Allah razı olsun. Şu şu ot kantaron dedin.
Sarı kantron.
Sarı kantaron.
Sarı kantron. Bu olmuş hali.
Şu dağlardaki sarı çiçek.
Demlenmiş.
Hmm.
He he, sarı çiçek.
Bu da mı aynı?
Bu aynı, bu daha şimdi koydum.
Bu, bu, bunu yine koymuş.
Yeni koydun he.
Daha yeni koydum. Daha siyahlanmamış.
Bu da bunun gibi olacak.
Bunun gibi olacak, evet.
Ve yaraları iyi ediyor.
Yaralara, çocuk pişiklerine normalde bunları kullanırlar.
Peki sedef hastalığı gibi hastalıklara?
Tabii tabii tabii. Abime baksana abi. Elinde vardı ya.
Benim ellerimde eczema oldu. Bundan sürdüm. Geçti.
Yapma ya. Fazlan varsa bundan bir tane alırım bacı.
He, yani fazlam yoktu.
Alo.
Sadece bu var. Zeytinyağım da yoktu. Bunu bu sefer geçen sene çok vardı. Çok hmm.
He. Şansımı yitirdim yani.
Şansını yitirdi. Evet.
Yitirdik. Zaten şanslı olsaydım ben hiç olur muydum böyle? Peki teşekkür ettim bacı. Gerçekten çok önemli. Ee, sevgili hemşerilerim. Ee, şimdi bunun nasıl yapıldığını şuyunu buyunu ben sormayacağım. Ee, seni şu sandalyeye bir otur bile.
Ben bunları pek bilmem oğlum ya.
Heh.
Ben bunları pek bilmem. Bacım yapıyor onlar.
Yok şimdi öyle demeyeceğim.
Ha.
Senin bildiğinden değil. Ee, şey yapanlara, sipariş şey yapanlara takip edip bacımdan bakarsın ki üç beş kuruş da belki kazanır.
Gel, gel.
Yani ha bak
Tabii ben bunları satıyorum, sattım.
Şeyde Bayburt'ta şeylere satıyorum.
Sattım. Aktar.
Aktarlara burada.
aktarlara tamam. Şimdi internet üzerinden de olabilir. Sen şey ol, e, düşen mesajlara
Altı, altın, altın otu, civan perçemi onları biriktiriyorum. Ben satıyorum, yapıyorum.
bak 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 daha neler duyacağım ben Darıca'da.
Ee, şimdi altın otunu biz kendimiz e, diş ağrılarında kendimiz kullanıyoruz kışın.
Bir şey demiyorum, bütün şikayetler öyle zaten.
He.
Evet, bu genizlerde bile sıkıntı oldu mu e, civan perçemini kullanıyoruz.
Şu hmm. Evet. Peki sen de Darıca hakkında şöyle birkaç cümle de senden alın ben.
Darıca bir Darıca köyü bizim köyümüz işte kurak bir yer.
Ya öyle yapacağız zaten. Biz düşüncemiz o.
İşte enge,
Çünkü kabul
Hmm.
engebeli bir arazi, sivri zımak.
etmiyoruz. Bu düzelmez yani.
Hmm.
Az önce kamerada yoktu işte.
Oyuklar.
Nasıl öküzlerle getiriyorduk. Şimdi her tarafta yol var. Ama işte muhtarımızın dediği gibi de suyumuz yok.
Abi şey anlatabilir misin?
Evet.
O sabahtan üçte kalkıp da ma- şeye gitmeyi. Maça.
Tabii onu az önce anlattım. Bak biz
He.
Yok, kimse yok.
gece saat üçte biz kalkar. Ta Akbulus'un oraya en son görünen yerde bizim tarlamız var.
Nereden resmi
He.
Ya yok ya, öyle bir şey, öyle bir şey olur mu ya?
Buradan öküz arabasına giderdik. Bu dereden geçerken normal insan yürüyemez ama biz arabayla geçerdik oradan. Geçtikten sonra orada öküzleri araba yükleriz on beş bağ. Fazla yükleyemiyorsun.
He.
Neden yükleyemiyorsun? Devamlı dört kilometre, beş kilometre yokuş geliyorsun. Saat onda buraya geliyoruz. üçte gidiyoruz, getirdiğimiz on beş bağ ekin.
Evet.
Köy, köy, köy.
Zor böyle.
Ya mü
He, on beş bağ ekin getiriyoruz. on beş bağ ekinden en fazla yedi teneke sekiz teneke ekin çıkar.
mümkün değil, mümkün değil. Zaten biz onu bu şekilde çözemeyiz.
O da en iyi arazimiz burası.
Zaten biz onun itirazını talep
Hmm.
En iyi ekin olan o zaman dediğimiz bölge.
Yani çiftçilik zor diyorsun.
Zor. Şimdi kolay ama
Çok zor.
Şimdi ben de
şimdi de millet git geçti geldi.
Şimdi daha millet yapmıyor öyle şimdi de.
Ben kendim şahsen hep gurbetlerde geziyorum mesela.
Evet. Evet.
Ben köyde fazla
Bacı şimdi ben sana bir soru da ben sana sorup.
kardeşim
Ee, teşekkür ettim.
Buyurun.
Şimdi şeyi soracağım. Ee, köyümüzde bayanlar açısından yaşam nasıl?
Yani bayanlar açısından e, iyi değil. Daha önceki zorluklara rağmen şimdi her şey daha güzelledi. Daha teknik, daha güzel bir şeyler olabilir. Muhtarımız da daha güzel bir şeyler yapabilir, isteyebilirler.
o ya
Ben daha önce
Ne, ne mesela?
onaylamıyoruz kardeşim, bunu kabul etmiyoruz falan filan
ben daha önce halk eğitimde çalıştım.
Hı.
işte yani, anladın mı?
Ee, köyümüzde kurslar yaptık, açtık sergiler.
Hı.
Gayet o gelen insanlar da güzel yetişti.
Yo zaten kısa döneme sıkıştırdılar bunu.
Ee, katılmayan, kursa katılmayanlarla evdekiler daha farklıydılar, daha bilgiliydiler.
Hemen bayramın ertesine getirdiler bunu, biliyor musun?
Hı.
Yani o açıdan güzel şeyler daha yapılabilir, bilmiyorum daha.
Hı. İnşallah. Yani bayanlarımız şimdi eskisi gibi daha çiftçilik yapan yok.
He. Aktif, aktifler, aktif, aktifler bizim köy, köyün kadınlar, bizim köyün kadınları Darıca köyün erkeklerinden daha sivriler ama engelliyorlar.
Aktif miler? Engelliyorlar. Peki,
Engelliyorlar.
kimse engellemiyor abi.
teşekkür ettim.
Kimse engellemiyor.
Engelliyorlar, engelliyorlar.
Engellemiyor abi. Onlar
<laughs>
<laughs> Tartışmanın ucunu fitilledik galiba.
uğraşıyor. Yok yok abi. Kimse engellemiyor.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.